Şurada haritasını görüyor musunuz? O şekilde bir surfing yapan tren değil şimdi. Burası da durak. Çok sıcak bugün de her zamanki gibi. Tam olarak bugün 60 derece olmasa da başladığım noktaya gitsem 3 saat sürüyormuş. Durağın adı bu. Girelim pardon. Bu da ben. Yanımdaki teyzeyi görüyor musunuz? Kızını uyuttu. Hep beraber böyle yaşıyor gibi gidiyoruz 1,5 saattir. 1,5 saat kaldı. Bu çift. Ve bana sürekli güldüler, benimle konuşmaya çalıştılar. Ben bir şey yapınca böyle gülüyorlar. Yangon'da çok fazla lonca giyilmiyor. Pantolon daha çok tercih edilen bir şey. Ağaca çarpacağım. Hop. Ayrıca burayla ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Şöyle çevireyim. Çok ilginç gelmişti bana. Ağaç geliyor gene. Asyalılar öpüşmüyor. Öpüşme yok burada. Çok ilginç. Ağaç gitti. Bakar mısınız? Bana dayanamayıp gitti. Ayağımı uzatacağım ben de. Asyalılar öpüşmüyor. Yani bunlarda öpüşme yok. Birkaç ülkede vardır eminim ama birçok Asya ülkesinde öpüşme yokmuş. Öpüşmüyorlar yani. Çok ilginç. Duyduğumda bayağı şaşırmıştım. Nasıl yani falan demiştim ama ilginç. Görüşürüz.